Evet, merhabalar. Bu dersimizde beşinci sınıflar ile beraberiz. beşinci sınıflar, beşinci ünite Health, sağlık ünitesinden soru çözümüne devam ediyoruz bu akşam. <clears throat> Evet, birinci soruyu ekrana yansıttım. Ünitemizin adı Health, sağlık ünitesi. Bir diyalog sorusu, diyalogdaki boşluğa hangi ifade gelecek? Cevap burada e, gözüküyor. Şöyle tekrar açayım. Evet, şu an iyi. Zannedersem okunabiliyor. Şöyle aslında resmi görmesek de olur. Biraz büyüteyim. Şöyle resmi görmesek de olur. Diyaloğu, soruları, e, cevapları görmeniz yeterli çocuklar. Yorum kısmına adınızı, soyadınızı ya da adınızı, sadece adınızı yazmanız yeterli. Ee, sorunun da numarasını ve cevabını yazmayı unutmayalım. Evet, dersimize girenler Demet Alpay, Elif Gözel, Görkem Miray, Sedat Gökdeniz, Ayşenaz, Deniz Doğru. Sorunun numarasını yanına yazmayı unutmayalım. B şıkkı demişsiniz. Hangi sorunun B şıkkı olduğunu daha anlaşılır hale getirelim. Sorunun mutlaka evet, Mert Birsin, Hüsna Cemre, hoş geldiniz. Hepiniz de hoş geldiniz. Evet, Nisa Nur B şıkkı demiş. Ömer Semih Güney. Evet, Ömer Semih. Soruların cevabını bekliyorum. Yıldız Seviye B şıkkı demiş. Farklı düşünen varsa yazabilir. Furkan Asa earache. Earache demiş. Evet, bakalım doğru mu? Deniz doğru, B şıkkı. Soruyu cevaplandırmaya geçiyorum. Doctor, hello Sam, how are you doing? How are you doing? Ne haber, nasılsın, nasıl gidiyor anlamları. How are you doing? How are you? Normalde nasılsın sorusunu how are you şeklinde soruyoruz. How are you doing? Nasıl gidiyor anlamında bir soru. How are you doing? Ne haber, nasılsın, nasıl gidiyor anlamında. Sam diyor ki, oh, I'm not very well. İyi değilim, hiç iyi değilim. I have an blah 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 so. Bu yüzden I can't hear well. Evet, burada anahtar kelimemiz hear, işitmek demek, duymak demek. Bu yüzden iyi duyamıyorum. İyi duyamıyorsa demek ki kulağıyla ilgili bir sorun var. O da çocuklar B şıkkında sizlerin de bildiği gibi, evet, cevabımız earache olacak. Kulak ağrısı var. Bu yüzden iyi duyamıyorum diyor. Doktor, hmm, I see, anlıyorum. And you, do you have a headache?
Baş ağrısı var mı? Oh yes. My head hurts a lot and I'm very hot. Evet, başım da çok ağrıyor ve I'm very hot ve çok sıcak hissediyorum. Yani burada tabii ateşim var anlamına geliyor. I'm very hot, çok ateşim var diyor aynı zamanda. Sorumuzun cevabı earache olacak. A şıkkına bakıyorum. Broken leg. Broken leg neydi? Kırık bacak. Bacağı kırık demek. Stomach ache, karın ağrısı demekti. Backache, bel ağrısı demekti. Burada tabii cevabımız kulak ağrısı olacak. Onu da nereden anladık? I can't hear well. İyi duyamıyorum cümlesinden. İkinci soruyla devam ediyorum. Evet, görseller var, bir diyalog var. Acaba diyalogtaki boşluğa hangi ifade gelecek? Bilemediğiniz kelime ifade olduğunda, gramer yapısı, cümle yapısı olduğunda yorum kısmına, canlı sohbet kısmından çocuklar yazabilirsiniz. Evet, bu arada da ders videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olarak destek olursanız memnun olurum. Dersin tekrarını da izleyebilirsiniz. Bir gün sonra izleyebiliyorsunuz, biliyorsunuz. David, Molly, Daisy, Peter. Evet, dört kişi var. Dördünün de farklı hastalıkları var, rahatsızlıkları var. Evet. Hangisinin hangisiyle ilgili bir tavsiye cümlesidir? Atanur, Esra Güdül. Cevap veren arkadaşlarınızı okuyorum. Dilek Güdül. Atanur okuduk. Evet. Nisa Nur'dan cevap geldi. Emel Bilgin. Bir defa yazarsanız diğer arkadaşlarınız bu sefer göremiyorum. Sedat Gökdeniz, Deniz Doğru, Demet Alpay, Esra Güdül iki C demiş. Hemen soruyu cevaplandırmaya geçiyorum. Acaba doğru mu? David, I have a terrible pain in my back. Sırtımda berbat bir ağrı var diyor çocuklar. Terrible pain, terrible berbat demek, pain ağrı demek biliyorsunuz. In my back, back arka, geri, sırt anlamı var. Back kelimesinin önemli kelimeler. Molly'e bakıyorum. I have a broken leg. Evet, bacağım kırık diyor. I have a broken leg. Kırık bacağı varmış. Daisy, I have a bad cold.
Evet, kötü bir soğuk algınlığı geçiriyormuş. Soğuk algınlığı, grip. Peter, I have a fever. I have a fever. Fever'da ateşim var demek. Peter'da ateşim var diyor. Should wear warm clothes. Burada hangisi sıcak tutan kıyafetler giymeli diyeceğiz. Hangisinin sıcak tutan kıyafetler giymesine ihtiyacı var? Beli ağrıyanın mı, bacağı kırık olanın mı, ateşi olanın mı? Tabii ki Daisy, a bad cold, soğuk algınlığı geçirenin sıcak kıyafetler giyme ihtiyacı var. Kimdir o? Evet, Daisy. I have a bad cold. Daisy, I have a bad cold. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacak. Warm clothes, burada önemli ifade warm clothes, sıcak tutan kıyafetler demek. Ayrıca önemli bir burada gramer yapısı var. Should tavsiye edilen cümlelerde kullanıyoruz. Should ifadesini meli malı anlamı katıyor. Giymelisin, giysen iyi olur gibi tavsiye cümlesi yapmak için kullanıyoruz should kelimesini. Üçüncü soruya geçiyorum. Evet, dört kişi var. Molly, Kate, George, Fred. Rahatsızlıkları hemen resimlerin altında yazıyor. Which of the following is not correct for the people above? Evet, aşağıdaki seçeneklerden hangisi yukarıdakiler için doğru değildir diyor. Not correct. Evet, cevapları yorum kısmına alalım. Evet, Furkan Asa tavsiye etmek demiş. Evet çocuklar, should ifadesi tavsiye etmek için kullanılan bir kelime. İngilizce'de çok karşımıza çıkacak olan bir kelimedir should. Evet, Ece Nur'dan cevap geldi. Ata Nur'dan cevap geldi. Demet Alpay, sorunun numarasını yazmayı unutma. Nisa Nur'dan cevabımız geldi. Farklı cevaplar var. D şıkkı var, B şıkkı var, C şıkkı var. Ö S G O kullanıcı isimli bir arkadaşımız B şıkkı. Adını yazarsan memnun olurum. B şıkkı demiş. Evet, hemen hemen tüm şıkları arkadaşlarımız yazmış. Semra Akar C şıkkı demiş. Fatih Emir C şıkkı. Deniz Doğru C şıkkı.
Kahoot yarışması önümüzdeki hafta olacak çocuklar. Gününü, tarihin, saatini sizlere ben söylerim. Ömer Semih Güney'miş. Evet, Ömer Semih Güney. Tamamdır. İsmini öğrenmiş oldum. Hemen bakıyorum şıklara. Molly should see a dentist. Bakıyorum Molly'nin rahatsızlığı neydi? Diş ağrısı var. Evet, Molly bir dişçiye görünmeli. Doğru. Cevabımız bu değil ama. Hangisi yanlıştır diyor. B şıkkına bakıyorum. Kate should stay in bed. Kate'in rahatsızlığı neydi? I have the measles. Kızamık geçiriyor. Yatakta kalmalı. Kate should stay in bed. Yatakta kalmalı. Evet, kızamık geçiyor. İstirahat etmeli. Evet, doğru. C şıkkına bakıyorum. George should carry heavy things. George ağır şeyler taşımalı. George'a bakıyorum. Bel rahatsızlığı geçiriyormuş. Backache. Bel rahatsızlığı geçiren insanlar ağır eşyalar taşımamalı. Evet, bu tavsiye onun için yanlış bir cümle. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. D şıkkına bakıyorum. Fred should drink mint and lemon tea. Nane limon çayı içmeli. Fred. Bakıyorum Fred'in rahatsızlığı neydi? Karın ağrısı. Evet. Karın ağrısı geçiriyormuş. Karnı ağrıyormuş. Nane limon çayı içerse belki, değil mi, işe yarayabilir. Rahatlayabilir. Ama bel ağrısı çeken kişiye ağır şeyler taşı tavsiyesinde bulunmayız. Bakalım C şıkkımı hemen açalım cevabı. Evet. üç C şıkkı olacak. Dördüncü sorumuz geliyor. Tips for your health. Sağlığınız için tavsiyeler ya da ipuçları. Sağlığınız için ipuçları diyebiliriz. Which of the following completes the list above? Aşağıdaki seçeneklerden hangisi yukarıdaki boşluğu doldurur diye soruyor sorumuz. Cevapları da sizlerden alalım. Bilmediğiniz ifade varsa yazabilirsiniz. Açıklamasını yaparız. Evet, dördüncü sorudayız. Dördüncü sorunun numarasıyla beraber cevabını yazarsanız memnun olurum. Evet, dersimize ilk defa giren, kanalımızı ilk defa öğrenen arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz. Biz bayağıdır böyle soru çözümleri, konu anlatımları yapıyoruz. Hatta Kahoot uygulamasıyla kelime yarışması, ünite değerlendirme yarışmaları yapıyoruz. Çocuklar her zaman beklerim. YouTube derslerim biliyorsunuz ücretsiz, direkt açarak derse katılıyorsunuz, dersi dinliyorsunuz. Dersle ilgili görüşünüzü belirtiyorsunuz, sorular soruyorsunuz.
Bilmediğiniz kelimeleri soruyorsunuz. Son derece faydalı ilerliyor. Her zaman beklerim. Ders video kanalımızda beğenmeyi unutmayalım, unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İnşallah abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Bu arada cevaplar gelmeye başladı. Demet, Dilek, Nisanur, Furkan, Ömer, Deniz Doğru, Sedat Gökdeniz. Evet, genellikle aynı şıklar söylenmiş. A şıkkı diyen arkadaşlarımız var. Bakalım, cevaplandıralım hemen sorumuzu. Yukarıdan başlıyorum çocuklar. Önce bu liste nasıl bir liste? Eat lots of lots of vegetables. Ne diyor? Bol bol sebze yiyin. Çok miktarda sebze yiyin. Don't watch T V too much. Çok fazla televizyon izlemeyin diyor. Evet, sağlığımız için güzel tavsiyeler değil mi? Drink water and fruit juice. Su ve meyve suyu için. Evet, gerçekten çok faydalı ipuçları sağlığımız için. Demek ki burada bir tane daha sağlığımız için, sağlığımıza faydalı bir ipucu olması lazım. A şıkkına bakıyorum. Don't eat hamburgers. Hamburger yemeyin çünkü sağlıksız. Evet, sağlıksız hamburger yemeyin. Bence bu olacak. Bakalım diğer şıklarda ne diyor? Don't do exercise. Egzersiz yapmayın diyor. Yanlış. Bol bol egzersiz yapmalıyız. Sağlığımız için yürüme, yürümeliyiz, egzersiz yapmalıyız, koşmalıyız. C şıkkına bakıyorum. Drink Coke every day. Her gün gazoz için, kola için diyor. Sağlıksız. Yanlış. Son derece sağlıksız. Eat chips and chocolate. Patates kızartması, cipsler ve çikolata yiyin diyor. Son derece sağlıksız. Hem bedenimiz için hem dişlerimiz için son derece sağlıksız. Dolayısıyla A şıkkı, pardon hemen geri alacağım silerek üstünü çizdik. Altını çizmemiz gerekiyordu. Önemli bir çünkü sağlık ipucu. Don't eat hamburgers. Fast food tarzı yiyeceklerden uzak duruyoruz. Cevabımız A şıkkı diyecek, A şıkkı olacak. A şıkkı diyen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Beşinci soruya geldik. <clears throat> Hemen yansıtıyorum. Evet, cümlemizde iki tane boşluk var. Boşluğu, boşluğu dolduruyoruz. Hangi ifadeler gelecek?
You have a blah blah blah. You shouldn't blah blah blah. Evet. Senin şu rahatsızlığın var. Şunu yapmamalısın diyor. Bakın shouldn't, yapmamalısın ifadesi var. Dikkat edelim shouldn't ifadesine. Yanlış yapmayalım. Ece Nur beş A şıkkı demiş. Demet Alpay'dan beş D cevabı geldi. Deniz Doğru beş B demiş. Hüsna beş D demiş. Nisa Nur beş B demiş. Evet, neredeyse bütün şıklar söylenmiş. C hariç. Acaba hangisi doğru? En son cümlede yapmaması gereken bir şeyi söylüyor. Tavsiyede bulunuyor. You shouldn't. Yapmamalısın diyor. Ona dikkat edelim. Evet, D şıkkı çoğunlukta sanki. Deniz Doğru, Furkan Asa, Semra Akar, Ömer, Hüsna Cemre, Hüsna Cemre beş D demiş. Hemen soruyu cevaplandırmaya geçiyorum. You have a sore throat. You have a sore throat. Boğaz ağrım var diyor. Boğazların, bademciklerin şişmiş. Boğaz ağrım var. You shouldn't drink cold drinks. Soğuk içecekler içmemelisin. You shouldn't drink cold drinks. Soğuk içecekler içmemelisin diyor çocuklar. A şıkkına bakıyorum. Soğuk algınlığım var. Dinlenmemelisin. Olmaz. B şıkkına bakıyorum. Toothache, diş ağrım var. Sebze yememelisin. Olmaz. Alakasız. Runny nose, burun akıntım var. Hapşurmamalısın. Son derece mantıksız, saçma değil mi? C şıkkı da olmaz. Dolayısıyla tek olabilen şık D şıkkı. Boğaz ağrım var. Soğuk içecekler içmemelisin. Altıncı sorudayız. Name Susan, age eleven, illness, a sore throat, suggestions, take medicine, don't drink cold water. Which question does not have an answer according to the card above? Aşağıdaki soruların hangisinin yukarıdaki bu kızı tanıtan kartta cevabı yoktur diye soruyor. Hangi sorunun cevabı yoktur?
Çok güzel bir soru. Evet, buradaki soruda da İngilizce'deki beş N bir K soru kelimesi dediğimiz soru kelimelerini tekrar etmiş olacağız. Evet, Ecenur shouldn't'a dikkat etmekle söylemiştim. Shouldn't ifadesine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tür sorularda küçük ayrıntılar bizlere büyük hatalar yaptırabilir. O yüzden dikkat edelim. Özellikle shouldn't yani gerçekten burada önemli bir kelimeydi. <clears throat> Evet, Furkan'dan cevap geldi. Melek beşinci sorunun cevabını vermiş zannedersem. altıncı sorunun cevabını da alayım sizlerden. Sedat Gökdeniz, Furkan Hasan, Demet Alpay, Dilek Güdül. Evet, altıncı sorunun cevabı da geldi Melek'ten. altıncı soru B şıkkı diyor. Evet, bakalım doğru mu? B şıkkı diyen arkadaşlarımız var. Ömer Semih, Ecenur, evet cevap vermiş. Semra Akar. Yanlış yapmaktan korkmayın. Yanlış da yapabilirsiniz. Sorun değil. Önemli olan burada doğrusunu öğrenmek. Hata yapmaktan korkmayın. Hatalarınızı düzeltiriz. Doğrusunu öğretiriz inşallah. <clears throat> Evet, sorunun cevabına geçiyorum. Açıklayarak. Şimdi name ismi Susan, age yaşı on bir, illness hastalığı, boğaz ağrısı, suggestions öneriler, take medicine ilaç al, don't drink cold water soğuk su içme. Evet, suggestions öneriler demek. Öneri. Take medicine ilaç al, don't drink cold water soğuk su içme. Şimdi A şıkkındaki soruya bakın. What's the matter with her? Onun rahatsızlığı nedir? Cevap var mı? Hemen eşleştiriyorum. A şıkkının cevabı çocuklar burada. Evet, cevabı var. B şıkkına bakıyorum. How does she feel? How does she feel? O kendini nasıl hissediyor? Yorgun mu, bitkin mi, halsiz mi? Bu sorunun cevabı burada yok çocuklar. B şıkkının cevabı yok. Bak C, C şıkkına bakıyorum. What should she do? O ne yapmalı? O ne yapmalı sorusunun cevabı bakın burada öneriler kısmında, tavsiyeler kısmında. Bunu eğer cümle olarak ifade edecek olsaydık she should take medicine, ilaç almalı, and she shouldn't drink cold water diye söyleyebiliriz. İlaç almalı, soğuk su içmemeli. She should take medicine and she shouldn't drink cold water. Evet, bakın C sorusunun da cevabı var.
D şıkkına bakıyorum. Bu sorunun cevabı var mı acaba? How old is she? Evet, bu soruyu çocuklar, D şıkkındaki soruyu ikinci sınıflar bile şu anda çözüyorlar. Yaşın kaç demek? Bakın yaşın kaç sorusunun cevabı da burada age. Sadece B şıkkının cevabı yok. Doğru mu? Hemen kontrol ediyorum. Evet. Yedinci soru. Yedinci soruya geldik. Bu soruyu da cevaplandıralım ve dersi sonlandıracağım. Çünkü bayağı bir açıklama yaptık. Bayağı derine indik bu soru çözümlerinde. Dolayısıyla yedi tane soru çözmüş olacağız. Olsun. beş dakika sonra dörtlerle ders, dersimiz olacak çocuklar. O yüzden bu son sorumuz olsun bakalım. Evet, dördüncü sınıftan arkadaşlarımız da var arada. Öğretmenim ben dördüncü sınıfım, o yüzden cevap veremiyorum diyor. Tamam, sorun değil. Sen bir sonraki dersimiz dördüncü sınıflarla beraber o zaman cevap verirsin inşallah. Hüsna Cemre doğru yaptım demiş. Tebrik ederim. Yedinci sorunun da cevabını bekliyorum. Evet, bir diyalog sorusu. Diyalogta soru cümlesi eksik. Bakın bir evet hayır sorusu olduğu için direkt iki şıkkı hiç bakmadan cevaplandırabilirsiniz. Nisanur soruyu göremiyorum çünkü in- internetim gitti diyor. Sedat Gökdeniz hocam benim bilgisayarım kapandı, geç kaldım mı? Evet, biraz geç kaldın çünkü yarım saatlik ders yaptık şu anda. Sonuna da geldik. Hiçbir şey için gerçi geç değildir. Ne kadar katılırsan senin için o kadar iyi, faydalı olur. Evet, cevaplar da gelmeye başladı. Hemen sorunun cevabına geçiyorum. <clears throat> Evet, burada bakın size bir bilgi vereyim. Doctor hemen yes diye cevap vermiş. Demek ki bu bir evet hayır sorusu. Yes ya da no diye başlayan cevaplar soru kelimesiyle başlamaz. Tamam çocuklar. What do you do at the pharmacy? Eczanede ne yapıyorsun? Yes demeyiz yani. Evet demeyiz. What's the matter with you? Senin rahatsızlığın ne sorusuna evet demeyiz. Tamam mı? What, when, who, which, why gibi soru kelimesiyle yapılan sorulara yes ya da no diye cevaba başlamayız. O yüzden A ve B şıkkını direkt eliyorum. Şimdi geldim C şıkkına. Can I go to school? Okula gidebilir miyim?
Evet ama devamındaki açıklamaya uyuyor mu acaba? Take these pills and have a rest for two days. Bu il okula gidebilir miyim? Evet. Bu ilaçları al ve iki gün dinlen. Olmaz. Hem okula gidebilirsin, gidebilir miyim sorusuna evet diyor. Hem de iki gün dinlen diyor. Olmaz. C şıkkı olmaz. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Do I need any medicine? İlaca ihtiyacım var mı diye soruyor Jill doktora. Do I need any medicine? Yes, evet. Take these pills. Bu hapları al ve have a rest for two days. İki gün dinlen diyor. Cevabımız D şıkkı olacak. Kontrol ediyoruz. Evet. Dersi burada sonlandırıyorum. Çocuklar, katıldığınız için teşekkür ederim. Birer like atmayı unutmayın. Sorusu olan varsa hemen yorum kısmına yazabilir, cevaplandırabilirim. Son bir dakika. Sorusu olan yoksa dersi sonlandırıyorum. Konu anlatımı ve soru çözümü etkinliklerime katılmayı unutmayın. Öğretmenim bir sonraki beşinci ders ne zaman olacak diyor. Çocuklar, derslerime katılanlar bili- biliyorlar. Günleri, tarihleri, saatleri sabit değil. Ben duyurusunu yapıyorum. YouTube'dan Facebook İngilizce dersim grubu var ve WhatsApp canlı ders duyuru grupları var. Oradan duyurusunu yapıyorum. Ona göre de e, öğrenciler katılıyorlar. Siz de dersin tarihini, saatine bakarak o saatte derse katılabilir. Bu şekilde aktif olarak katılabilir, sorular sorabilir. Bilmediğiniz konuları sorabilirsiniz. Evet, zannedersem sorusu olan yok. Evet. Furkan, Sedat, Hatice Altay, Ece Nur teşekkür etmişler. Bye bye diyorlar. Okay, take care. Goodbye. Kendinize iyi bakın. Good evening. İyi akşamlar.